Yıllar geçerken hepimiz kırılıyor, üzülüyor ve dağılıyoruz, değil mi? Hayal kırıklıkları, yaşanan zorluklar kalbimizde izler bırakırken cildimizde ve bedenimizde etkilerini gösteriyor. Tıpkı dağılan bir vazo gibi. İşte Sade'de tüm bu yaşanmışlıklara rağmen sizi yeniliyoruz ve dahası o yeniliği koruyarak parlamanızı sağlıyoruz. Her izi hak ettiği güzelliğe kavuşturuyoruz. Parçaları sadece bir araya getirmekle kalmıyoruz, estetikte kusursuz hassasiyet ile dokunuyoruz. Peki bu nasıl mı oluyor? Muhteşem bir klinikte harika bir ekiple. Hadi gelin. 14 yıl önce bu hikaye tam olarak burada başladı. Bugün sizlerle birlikte bunca yıl neler yaptık, neleri aştık, hangi yollardan geçtik, azmimiz, mücadelemiz, koşturmamız, danışanlarımız, tüm süreçler sizlerle olacak. Hadi gelin soframıza. Soframa hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Özellikle Songül Torbaoğlu ne yapıyor diye çok merak ettiler. Ben de kendimi ben anlatmayayım dedim. Ekibim size beni ve polikliniğimi, bizi, neler yaptığımızı anlatsın istiyorum. Omay Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizin derin bilgilerinize ihtiyacım var. Neden poliklinik tercih edilmeli?
Neden poliklinik tercih edilmeli? Bu aslında Sağlık Bakanlığı'nın çıkarmış olduğu ayaktan teşhis ve tedavi veren sağlık kuruluşlarının bir yönetmeliğinde tamamen kurallar bu yönetmelikte belirlenmiş durumda. Kullanılacak olan alanın metrekaresinden tutun, sağlık çalışanlarının özelliklerine kadar, kullanılacak olan herhangi bir tıbbi aletin nereye atılacağından, saat kaçta açılıp kaçta kapanacağına kadar her şey bu yönetmelikte mevcut. Her şey kontrol altında. Sağlık çalışanlarının sertifikasyonundan, hizmet içi eğitimlerine kadar, denetimlerine kadar her şey mevcut. Bunun için poliklinik diyoruz.
Ama hocam bildiğiniz üzere 14. yılımızı kutluyoruz. Sizler sayesinde de yaptığımız birçok hamleler var. Bunlardan birisi de eğitim konusu. Hangi eğitimleri güncel tutuyoruz ve en son hangi eğitimi yaptık?
Öncelikle tüm ekip arkadaşlarıma temel yaşam desteği eğitimini hem uygulamalı hem pratik olarak verdim. Bundan sonra sağlık çalışan arkadaşlarıma ileri yaşam desteği ile ilgili eğitimini hem demonstratif olarak hem de birebir olarak yakın eğitimlerini tamamladık.
Özellikle hocam sormak istediğim bir konu daha var. Biliyorsunuz sosyal medyada bile şu anda çok fazla ilk yardımla ilgili görüntüler düşüyor. Özellikle yemek yerken şu anda da bir sofradayız. Şu an burada birisine bir şey olsa bizler bu işe tamamıyla hakimiz. Söylemek istediğimiz aslında tam olarak bu değil mi?
Kesinlikle doğru. Tüm arkadaşlarım zaten sağlık çalışanları bunları biliyorlar. Ama diğer arkadaşlarım da hepsinin eğitimlerini tamamlamış vaziyette. Tabii bu sadece bir poliklinik ortamında olmayabilir. Sokakta bir yakınımızda, herhangi yolda yürüyen birisinin başına da gelmiş olabilir. Onun için buna ilk müdahale etmek daima hepimizin boynunun borcu.
Ne güzel söylediniz. Özellikle gerçekten ilk yardım bilmek çok önemli. Şükür ihtiyaç duymadık. Allah da duydurmasın diyerek devam etmek istiyorum. Özgen Hocam, size söz hakkı vermek isterim. 20 yıllık tecrübenizi, medikal estetiğin nereye geldiğini bize bir özetleyebilir misiniz?
Medikalestetik çok gelişti. Bir endüstri haline geldi. Bunu hatta fuarlardan ve kongrelerden fark ediyoruz. Daha yeni başladığımız yıllarda toksinler, bir takım birkaç çeşit dolgu malzememiz varken bugün dünya kadar mezoterapiler, çeşitleri, peptitler, aminoasitler, hyaluronik asitlerin çeşitli boyutları, bunları kullanabilmekteyiz. Sadede olmaktan ayrıca mutluyum çünkü en iyi markaları hiç bütçe gözetilmeksizin önüme konmakta. Personel ve hemşire anlamında çok rahat çalışmaktayım. Bu çalışma konforu da benim işime kolaylıkla yansımakta.
Ki yaşlanmayı durduruyoruz, estetiğe gerek yok. Bu iddialı bir laf değil mi? Neden bunu söylediniz ve hangi işlemlerle bu uygulamaları yaptınız?
Şimdi asıl amaç burada cerrahi yaşını biraz daha ötelemek. Tabii ki bir süre sonra cerrahi gerektiren bölgeler olacak. Özellikle gıdı, gözaltının daha ileri gevşemeleri, bunlar cerrahi ile düzeltilebiliyor.
Ama bizim yapacağımız çok şey var. Bunlar nedir? Hem yaşlanmayı yavaşlatacak, bazı bölgelerde durduracak uygulamalarımız var elimizde. Toksinler, hyaluronik asitler, mezoterapiler, özellikle en çok sevdiğimiz ipler. Bunları uygulamaktayız. İpleri de aslında çok öğrendiler. Eskiden kalıcı ipler vardı, silikon bazlı ve etkisi geçtiği halde yüzde kalıyordu. Şimdi organik ipler çıktı. O nedenle daha çok revaçta ve tercih ediliyor.
Peki cerrahi ile medikali birbirinden ayıran iki özellik var. Özellikle neden medikal estetik tercih edilmeli?
Yani şimdi tabii ki cerrahinin üstün olduğu noktalar illaki var. Bu yadsınamaz. Lakin medikal estetiğin güzel tarafı bir ameliyata hazırlık süreci yok. O anestezi altına yatmak zorunda kalmıyorsunuz. Toparlanma süreci o kadar uzun değil. Ve siz çok hızlı bir şekilde bir değişim sağlayabiliyorsunuz. Özellikle cerrahi işlemleri Özgün Hocam da dediği gibi gelmemesi için hastanın, danışanın o noktaya gelmemesi açısından bu tarz işlemlerin değeri çok büyük.
Bir de arkadaşlar gerçekten plastik cerrahi uygulamalarında evet anestezi etkisinde acı hissetmiyorsunuz ancak çıktıktan sonra acıyı ve maalesef artık o sürecin getirdiklerini yaşamak zorundasınız. Fakat medikal estetik uygulamalarında acıyı azaltmak için nasıl tedavi yöntemleri uyguluyoruz?
Şimdi medikal estetikte tabii cerrahi gibi ciddi bir genel anesteziye ihtiyaç yok. Biz daha lokal anestezilerle yapıyoruz. Mezoterapi gibi işlemlerde krem gibi uygulamalar kullanırken tabii ip askı gibi işlemler genellikle korkutucu gelse de aslında çok daha acısız oluyor. Çünkü biz onu küçük iğnelerle sizi uyuşturarak yapıyoruz. Yani bu lokal bir anestezi işlemi ve bu sayede aslında işlem sırasında hiçbir acı hissetmiyorsunuz. Hatta biz çoğu danışanımızla sohbet ederek işlem yapabiliyoruz. Sonrasında ufak ağrılar belki olabilir ama bu da küçük ağrı kesicilerle çok rahat tolere edilebiliyor.
Medikal estetik uygulamalarında bir eser yaratıyoruz ve bu yarattığımız eser herkesin kafasında ayrı ayrı, farklı farklı. Bunları nasıl yönlendiriyorsunuz ve bu memnuniyeti nasıl sağlıyorsunuz?
Medikal estetikte başarı benim bu kadar zamanda edindiğim tecrübeyle hastayı iyi dinlemek ve ne istediğini iyi anlamakla ilgili enjeksiyon yapmak ikinci başarı. Tabii ki ürün kalitesi de bir o kadar önemli. Hastanın beklentisi çok yüksekse onu ben cerrahi yönlendiriyorum. Çünkü bir hasta iki eliyle alıp şu şekilde düşen derileri arkaya doğru itiyorsa bu cerrahi istiyor demektir. Medikal estetik sizi 3 yaş, 5 yaş ve 7 yaş gibi adımlarla geri götürebilir. Bunu anlayabilecek insanlara biz bu işleri yapmak eğiliminde oluyoruz. Ona göre paketlerimiz de büyüdü. Eskisi gibi değil. Elimiz daha güçlü.
Ama bunu algılayabilecek insanlara bütçesi el verdiğince yavaş yavaş veya isterse büyük paketler alarak 7 yaş, 8 yaş kadar gençleştirebiliyoruz.
Danışanlarımızı mutlu ettiğimiz en yüksek noktalardan bir tanesi benim gözlemlediğim kadarıyla onlara bir zaman tanımamız. Yani biz 30 dakika bir zaman ayırıyoruz mutlaka. Danışanlarımızla konuşuyoruz, onları dinliyoruz. Öncelikle nelerden mutsuzlar yüzleriyle ya da bedenleriyle alakalı. Neler istiyorlar, ne beklentiler içerisindeler, ne ön yargılar içerisindeler. Biz öncelikle burada danışanlarımızı bilinçlendirmek zorundayız. Çünkü medyada birçok yanlış haberle insanlar yanlış bilgilendiriliyorlar. Bizim en ulvi görevimiz bu. Ve bunu yaptıkça da tabii ki ama
Burada araya girip hocam hemen size unutmayın. Bu hassasiyetle yapıyoruz, farkında mısınız? Biz bilgilendirme için bir ücret almıyoruz.
kesinlikle, çünkü bu bence ücrete tabi olmamalı diye düşünüyorum. Bu bizim görevimiz, ulvi bir görev. Çünkü maalesef özellikle estetik sektöründe çok fazla yanlış bilgi dolanıyor. Ben de sizden en büyük ricam danışanlarımızdan lütfen bize bir uğrayın. Ücretsiz olarak bilgiyi alın ve işin aslında doğru noktası nasıl oluyor onu görmüş olacaksınız. Kafanızdaki bütün soru işaretlerini burada çok net bir şekilde aydınlatabileceğimizi düşünüyorum.
Medikal estetikte bildiğiniz üzere artık her şeye çok kolay ulaşıyoruz. Eğer burnumuzda herhangi bir böyle karakteristik bile olsa mutluysanız problem yok ama istiyorsanız ameliyat olmasına gerek yok. Biz onu da hallederiz diyen hekimlerimiz var. Bu konularda neler düşünüyorsunuz? Değişim nasıl ilerliyor medikal estetikte?
Elimizdeki kullandığımız ürünler çok geliştiği için daha sert, daha şekil alıcı malzemeler var. Bu nedenle burun de yapabiliyoruz. Elmacık kemikleri, zigoma hatları, alnını daha bomba isteyenlere ve çenesini büyütmek, uzatmak ve erkeksi mandibüler köşeler yapmak istediğimizde bunları başarabiliyoruz. Yanı sıra da cerrahiden korkanlara ikinci seçeneği oluşturuyoruz.
Mesela her isteyene burun dolgusu yapılabiliyor mu? Ya da kimlere yapılamaz?
Ya öyle isteyenler ki burun estetiği olmuş hala da burnumu kaldır diyenler oluyor. Yani bunlara destek olmuyoruz. Sonuçta bunlar yani insanları bir miktar mutlu etmek için yapılan uygulamalar. Orada tekrar yani iyi bir buruna bası oluşturup riske atmak istemiyoruz tabii ki. Eğer yapılacak işlerse tabii ki onlara yardımcı oluyoruz.
Dolgular hakkında herkesin kafasında ayrı ayrı düşünceler var. Bunlardan birisi de dolgu yaptırırsam herkes gibi olur muyum? Dolgu nedir? Tam anlamıyla yüzümüzde hangi bölgelere uygulanabilir? Dudağıma yaptırdığım dolguda koskocaman dudaklara sahip olur muyum? Bu soruların cevabını almak için Orçun Bey'e dönüyorum.
Her şey aslında belli oranda ilaçtır bizim tıp sektöründe, belli oranda ise zehirdir. Örneğin bu su bile belli oranda içersek bize çok fayda sağlar ama belli oranlarda içtiğimizde bizi zehirleyebilir. Her konuda olduğu gibi bizim yaptığımız sektörde Sağlık Bakanlığı onaylı olduğu için ve her şeyin belli miktarda kullanıldığı zaman size fayda sağlayacaktır. Bir de dolguları nereye yapmamız gerekiyor? Dolgu sizin bir doku kaybınıza yapılması lazım. Yani biz yaş aldıkça sadece cildimiz bozulmuyor. Aynı zamanda içeriden kemik yapımız düşüyor, yağ dokumuz azalıyor. Biz bunların yerine koymamız gerekiyor ama öyle kocaman kocaman yamacıklar, kocaman kocaman dudaklar gibi değil de aslında ihtiyacınız olduğu kadar. Örneğin 7-8 cc dolgu yapılmış bir danışanın siz dışarıdan görmüyorsunuz aslında o kadar işlem yapıldığını. Siz o gördüğünüz aslında kötü işlemleri anlıyorsunuz. İşte bunun doğrusunu anlamak için de sizi kliniğimize ücretsiz muayeneye bekliyoruz her zaman.
Bir de şey soracağım. Bu şimdi Russian Lips'ler dediğimiz bir uygulamamız var. Bir de normal dudak dolgularımız var. Bir de nem dolgularımız var. Bunlar hakkında ufacık bir bilgi verir misiniz? Çünkü kim ne yaptırmalı?
Şimdi şöyle, bu tabii danışanlara bağlı. Şimdi birçok farklı danışan tipi var. Bunlar değişim hastası, güzelleşme hastası, pozitif yaş alma hastası. İşte her bir danışana göre farklı yaklaşmamız gerekiyor. Russian Lips dediğiniz bir tekniktir aslında ve bu teknik her zaman doğru uygulanmayabilir. Dışarıda reklam amaçlı da bunlar kullanılabilir. O yüzden reklam istenen sözlere çok kanmayın. Birazcık aslında doğru yaklaşım çok daha önemli. Mesela daha ben dudaklarım volüm almasın istiyorsanız bu nem aşısı gibi değil de daha soft hyaluronik asit içeren dolgular kullanılabilir. Ama ben daha volümlü bir dudak istiyorum diyorsanız daha sert dolgular kullanılabilir. Bu tamamen doktorun karar vermesi gereken bir sonuçtur. Siz bu konuda doktora en önemli yapmanız gereken şey güvenmektir ve bir adım atmaktır. Bu adım attıktan sonra zaten doğru doktorla karşılaştıysanız ve doğru bir poliklinikteyseniz o zaman sonuçlarınız da güzel olacaktır.
Hastalarımız geliyor ve ben bunu istiyorum dediklerinde uymayan kişilere de uygulamayı yapıyor musunuz Orçun Hocam?
Şimdi bu konuda aslında ben eskiden daha katıydım. Yani ben kocaman dudaklar istiyorum diyenlere aslında yapmıyordum. Tamamen gidin diyordum ama şu anda aslında danışanların da bir beklentisi var. Bu beklenti eğer çok absürt bir beklenti değilse tabii ki de yapıyoruz. Ama bazen de danışanı yönlendirmemiz gerekiyor. Örneğin nazolabial dolgu, birçok danışan bir yere gittiği zaman ben nazolabial dolgu istiyorum dediğinde hemen yapabilirler. Ama aslında dolgu nereye yapılmalı? İşte doku kaybı olan yere yapılmalı. Bu yüzden de nazolabial dolgu bir katlantı olan bölgeye yapılan bir dolgudur. Öncelikle yükseltmek lazım ki daha sonradan bir boşluk varsa onun yerini doldurmak lazım. İşte aslında herkesin her dediğini hemen yapmıyoruz ama öncelikle bizim onu yönlendirmemiz gerekiyor.
Operasyon kısmımızda gerçekten arkada birçok ekip var. O ekipten birisi de Soner Bey. Soner Bey özellikle kliniğimizde kullanılan ürünler ve cihazların temininde başrol oynuyor. Soner Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Soner Beyciğim, sizden bunlarla ilgili bir bilgi alabilir miyim?
Özellikle ürünlerimizi temin ederken Sağlık Bakanlığı'nın öngördüğü bazı çerçeveler var. Bunlara uyulması gerekiyor ama bunlara uyulması da yeterli olmuyor. Biz bunları aldıktan sonra son kullanma tarihlerini takip etmemiz gerekiyor. Saklama koşullarını takip etmemiz gerekiyor. Kimi ürünler soğuk zincir bozulmadan saklanması gerekiyor. Bunun dışında her ne kadar ürünler kendi ispat etmiş ürün olsa da ürün ve cihazlarımız temin edilirken Songül Hanım ve yöneticilerimizin liderliğinde kongrelere ve fuarlara katılıyoruz. Oradaki en gelişmiş cihazları takip ediyoruz ve kliniğimize kazandırıyoruz. Daha sonrasında da bunların eğitimlerini vermeye de çok önem veriyoruz. Bizler mesela sağlık destek elemanlarıyız. Ben de mesela doktorlarımız ya da hemşirelerimiz bu uygulamaları yapsa da bizler de bu uygulama hakim olmak zorundayız ve bizler de bunların eğitimlerini alıyoruz. Çünkü cihazların da belli periyotlarda bakımı gerekiyor ama bu periyotları böyle aylık, yıllık falan gibi düşünmeyin. Her işlemden sonra hijyenlerinin sağlanması gerekiyor ve bu bakımlar da cihazların danışanlara daha etkili şekilde işlemesini sağlamış oluyor.
Soner Bey, iyi ki varsınız çünkü sizin sayenizde gerçekten bütün denetimlerden kusursuzca geçiyoruz. O zaman masamıza soruyorum. Özellikle ekibime, sayın doktorlarım. Bu yıl en çok yapılan medikalestetik uygulamaları soldan başlayarak şöyle ilerleyeyim. Kimler neler söyler?
Dudak dolgusu, boyun gençleştirme,
Toksin, İp askı.
4 tane de o zaman en çok tercih edilen bu yıl cihaz uygulamalarımız hangileriydi?
Radyo frekans, ısı yöntemiyle sıkılaşma ve incelme sağlıyoruz.
Buyurun.
Bu yıl en çok tercih edilen yöntemlerden bir tanesi de kas geliştirme.
Soğuk lipoliz.
En sevdiğim lazer epilasyon.
Tüm takımın, herkesin bir görevi var. Bunlardan birisi de marka direktörümüzün yaptığı işler. Rakiplerden farkımız ne? Nasıl farklılıklar gösteriyoruz? Ve kliniğimizin şu andaki gelen süreçte ne hamleler bekliyor? Hangi süreçlerden geçeceğiz Damla Hanım?
Büyük bir projeyle geliyoruz. Sağlık turizmine zaten bir giriş yaptık ama Songül Hanım'ın bir de hastane projesi var. Onun için Ar-Ge'lerimiz devam ediyor. Bu süreçte hizmetlerimizi sürdürülebilir olarak devam ederken İzmir'de ilk ve tek teknolojilerle aynı standartta hizmet vererek devam etmeye çalışıyoruz. En önemli tercih edilme kriterlerimizden biri de hızlı ve erişilebilir iletişim sağlıyor olabilmemiz.
Polikliniğimize ilk girdiğinizde sağlık danışmanımız Serpil Hanım'la karşılaşıyorsunuz. Peki Serpil Hanım buradaki iletişimi nasıl devam ettiriyor? Ondan öğrenelim.
Evet, merhaba, Serpil ben. Sizlere kapıdan içeri girer girmez ilk merhaba diyen kişi benim. Telefonlarınızda, randevularınızdan tutun, programlamanıza kadar her bir süreci beraber takip ettiğiniz kişi benim. Diğer bir ismim de sağlık danışmanı. Bu konuda bana ne sormak istiyorsanız yine telefonun ucunda olacağım sizinle.
Bizim için olmazsa olmaz hasta gizliliği. Bununla ilgilenen de yine sensin. Bunun hakkında bilgi verebilir miyiz?
Tabii ki de yine de sizin söylediğiniz gibi Songül Hanım, bu süreç bizim için çok önemli. Hastalarımızın sağlık durumu, teşhisi, tanısı, tedavisi yönünde yapılacak olan tüm kişisel bilgiler de dahil olmak üzere hepsi kliniğimizde saklı. Bu süreç yasal olarak da saklı. Sürecimizi denetimlerle de takip ediyoruz ve bu konuda da detaylı bir şekilde özverili olarak da çalışmaya devam ediyoruz.
Mevsim geçişlerinde saçlarımız çok dökülüyor. Özellikle bu konuda bünyemizde yapılan çalışmalar hakkında bize bilgiyi Görkem Bey verecek. Görkem Beyciğim, top sizde.
Aslında güzel bir soru. Çoğu hasta şu an özellikle şu mevsim geçişlerinde sık sık saç dökülme problemim var diye gelmeye başlıyor aslında. Saç seyrekliği, dökülme şikayeti, hem genel bir beslenme artık düzenimizin bozulmasından stres kaynaklı, hormonal bozukluklar kaynaklı saçlarda seyrelme, incelme ve aynı zamanda artık hani kelleye doğru bir evrilme durumu daha sık karşılaşma haline geldi bizim için. Kliniğimizde bu konuda elimiz çok güçlü. Mezoterapilerimiz mevcut, saçın tamamen vitamin ve mineral ihtiyacını karşılayabilecek içerikleri elde ettiğimiz bir sıvı. Bu sıvıyı size küçük minimal iğnelerle tamamen ağrısız bir şekilde deri altınıza uygulayıp saçlarınızın ve cildinizin beslenme kalitesini arttırmış oluyoruz. Bunun yanı sıra canlı hücre dediğimiz trombositten ayrılmış zengin plazma, yani daha çok bildiğiniz PRP uygulamalarımız mevcut. Kişinin kendi kanından elde ettiğimiz bu canlı hücreler kişinin hem kıl kök folikülüne hem de cilt tabakasına tamamen yenileyici ve tamamen canlandırma yönünde oldukça önemli rol oynamaktadır. Ve kök hücre dediğimiz daha ileri bir yöntem ve biz bu kök hücre işlemini şu an özellikle de saç ekimiyle kombinledik. Kök hücre nedir derseniz kişinin kendi dokusuyla elde ettiğimiz yüksek hücrelerdir aslında kök hücre. Tamamen onarım ve iyileştirmeyi hedeflemektedir. Saç ekiminden niye örnek verdim diye belki düşünebilirsiniz. O da şu nedenden kaynaklı. Saç ekiminden önce yapılan kök hücre uygulamalarında saç ekimi oranının hem başarı oranını arttırmış oluyoruz, hem de aynı zamanda işlem sonrasında oluşabilecek komplikasyon risklerini de minimalize etmiş oluyoruz. Çünkü verdiğimiz kök hücre kişinin dokusunun daha hızlı onarılmasını desteklemektedir. Bu hızlı onarım da bizim başarı oranımızı yükseltmektedir.
Evet, son zamanlar yeni gözdemiz, heyecan doluyuz çünkü bu proje bizim için çok önemliydi ve bununla ilgili tüm bilgiyi bize Tuğsel Hanım verecek.
Sağlık turizmi yetki belgesini alarak hızlı bir giriş yaptık sektöre. Hem saç ekiminde hem de medikalestetik alanında şu an yurt dışı hastalarımızı kabul ediyoruz. Biz bu hastalarla ne yapıyoruz? Onları havaalanından alıp konaklamalarını, bizim kültürel yerlerimizi, doğal güzelliklerimizi, güzel İzmir'imizi onlara gösteriyoruz. Ve hem tatil yapıyorlar hem de aslında üst kalite hizmetlerimizden de faydalanma fırsatı alıyorlar. En fazla Almanya'dan, Dubai'den, Suudi Arabistan'dan ve Balkan ülkelerinden hastalarımızı şu anda kabul ediyoruz. Maksadımız sadece kliniği değil aslında İzmir'i uluslararası düzeyde bir sağlık turizmi destinasyonu haline getirmek ve bu amaçla da biz yolumuza devam ediyoruz.
Neden? Gerçekten merak ediyor musunuz neden poliklinik olduğunu? Adımları bu arada inanılmaz kuş sesleriyle birlikte bu soruyu cevaplıyor olmak bana gurur verici. Çünkü basamakları adım adım çıktım. Önce güzellik merkeziydim, sonra poliklinik oldum. Poliklinik olmadaki amacımın temeli aslında hem devleti de arkama alarak gerçekten Sağlık Bakanlığı kontrollerinde hem de sizlerin liderlerinde hocalarımın gerçekten doktor hekim onayıyla devam eden bir kurumda gitgide de çoğalarak emek, tecrübe hepsinin birikimini ikinci adıma aldım. Sizlerin de bildiği gibi şimdi ekran karşısında olan herkesin de duyacağı gibi üçüncü adımım hastane olmanın temellerini ve aslında burada provasını yapmış oluyorum. O yüzden bir poliklinik kurdum ve inşallah daha da güzel adımlarla diğer hamlelere de geçiyor olacağım sizler sayesinde.
Harika.
Ve danışanlarım sayesinde.
Sade demek,
Samimiyet, işim,
iletişim,
İyi olma hali.
Zarafet,
Güven demek.
Yaş almayı yavaşlatmak,
empati, doğallık.
Kalite.
Prestij.
Sade demek, Songül Torbaoğlu demek.
Öyleyse sade demek, aile demek.